Ben bir ikonum. Çek fotoğrafımı. Çek. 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 Gayet güzel poz veriyorum bence.
Hı hı, hı hı.
Saçımın böyle olması benim hatam değil, tamam mı? Genlerimiz kıvırcık.
Düş önüme.
İstemiyorum.
Nereden başlıyoruz?
Başlamayalım. Bak bu kapının arkasında ben varım mesela. O yüzden gerek yok. Sen de oradasın.
Evet. Sakın lanetli kapıları açma. Başlayalım. Sakın onları açmıyoruz. Normal boş olanları açıyoruz.
Nereden bileyim ben boş olanı?
Aşağıdan başlıyoruz. En aşağıdan. Bırak kediyi, yürü.
Anne bir şey alak bari elimize ya.
Tamam, tavayı alabilirsin.
Dalga geçiyor benimle. İstiyor musun?
Yürü.
Ah.
Tamam, gel.
Ya senin bahtın hep küçük çıkıyor. Ben ne yapayım anne yani sen?
Yürü. İn aşağıya.
Niye önce aşağı?
Yukarıdan mı başlamak istersin?
Evet. Hayır. Anne iki tarafta korkutucu.
Nereden başlıyoruz?
Kapılar kapalı yok.
Yürü.
Anne niye sen gitmiyorsun?
Şey mi yapsak ki? İnci minci kim birinci diye mi yapsak ki? Ona göre mi açsak ki kapıları?
Çok uzun o. Bu da var mı?
Aşağıdaki kapıların hepsi var.
Kaç tane kapı var evde?
Evde bir sürü kapı var.
Derdin neydi buraya taşınırken mesela?
Aa!
Hangi birini ince minci yapayım ben?
Önce hangisini açacağından mesela?
Pide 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 terazi lastik size geldi.
Aşağıdakiler? Hangisi? O mu?
Ben onu açmam.
Hangisi çıkarsa onu açacağız dedik ama.
Tamam, ben bundan başlamak istiyorum ama.
Sen bilirsin.
Aa, bu da var mı? Bu niye var mesela?
Evet, hepsi de var. Bütün kapılar var.
<laughs> Derdimiz ne bizim?
Ha, tavayı hazırla.
Ha. Anne onu kafama vurmayacaksın değil mi?
Hayır, kendimi koruyacağım.
Anne sana hiç güvenmiyorum. Açıp kaçıyoruz mu yani?
Hayır, temiz mi?
Ne?
Ona bakıyoruz. Lanetli kapı mı değil mi?
Al bak. Anne dalga mı geçiyorsun yani?
Kızım, aç.
Yeah. Açma. Anne bir şey çok. Anne. Bak. Bak. Ben tuvalete girmedim.
Söyle, lanetli kapı mı değil mi?
Kötü şeyler olmasını istem. Değilmiş işte, açtım hoppa.
Açmadan öğrenemeyiz.
Anne. Anne. Oradan bana kötü bakıyor. Oturduğu yere bak anne ya.
Ya aç şu kapıyı.
Temiz.
Nasıl temizliyor?
Temiz.
Tam artık buraya gidip yaşayabiliriz anne.
Tamam.
Aa! Çanta var.
Şimdi hangisi? Ne yapıyorsun ya? Tamam, ben burada bekliyorum, aç.
Niye sırayla açmıyoruz mesela oylama yaparak da? Sen aç.
Aç şu kapıyı. Ben arkandayım.
Onu bir de bana vur. Onu bir de bana vur, tam olsun. Ama sağa sola kaçacağım.
Uf, temiz.
Kokuyor.
Tuvalet orası. Hem de kokmuyor. Ört kapıyı. Tamam.
Ben burayı açmam.
2'de 0.
Ben burayı açmam.
Niye?
O. Keyfim öyle istiyor. O piti piti karım.
Orayı mı açmak istiyorum?
Bu çıktı. Bak çıldıracağım ya. Açık ora. Allah'ın sevgili. Koymuş. Şuraya çık.
Tamam.
Açık ora.
Hangisini açmak istiyorum? 3 tane kapı kaldı.
Açık ora zaten.
Salon, kiler, misafir odası.
Bana ne ya? O piti piti.
Seç birini. Burama aç.
Ben niye açıyorum ya?
Söyle. Delirtme beni.
Ya bir şey soracağım. Oradan bakınca deney faresine mi benziyorum? Tamam birazcık ufak olabilirim ama fare... Senin genlerini taşıyorum bana. Fare demem biraz ayıp.
Ben sana fare demedim.
Onu ima ettin. Annen kaçacak yerim yok.
Nereden biliyorum oranın kirli olduğunu, lanetli olduğunu?
Ne bileyim üçünden çıkmadı birinden çıkar belki. Neyse. Ya bir tane de sen aç ya. Benim canım yok mu? <laughs> Dalga mı geçiyorsun benimle? Açıp ne yapacağım bu arada? Orayı kapatmadım ben.
Lanetli mi değil mi öğreniyoruz.
Anne içeriden bir şey benim bana uzanırsa anne. Anne bundan sonra tek başınasın. Oh! Ay.
İyi misin?
Ha, böbreğime kala geldi. Aa, niye koşmuyorsun sen?
Koştum.
Niye anne? Aa, öleyim mi anne? Ne istiyorsun sen benden?
Koştum.
Ha, sanırım yeni bir kaburga aralığı oluştu. Aa.
İyi misin?
Bu var ya bu. Bak. Ah. Aa. Bu sana böyle geldi. Sen bu buraya böyle girdi. Anladın mı?
Anladım.
Acısını hissettin mi?
Hayır.
Şu an ben <laughs> hissediyorum. Ah!
Anne yola çıktığın insanları tekrar mı seçsen, ne dersin?
2, üçüncü dolu çıktı.
Beni duydun mu?
Duydum.
Tamam, şimdi git başka birini bul o zaman. Aa. Bir daha lütfen tavayı böbreğime geçirmezsen sevinirim.
Ben bir şey yapmadım.
Kendi kendime alıp bunu buraya mı soktum?
Yürü. Bir daha temiz kapıları aç. İyi düşünerek karar ver.
Ha o bizi böyle orada. Anne ışınlarım var. Aa, burada kapı yok Allah'tan.
Temiz kapılar aç. Bu defa nereye araya? Aşağıya mı yukarıya mı? Emin misin?
Büyük kapılardan hep korkulur ama arkasında hiçbir şey yoktur. Arkası var.
Bir temiz.
Bunu bir mi saydık? Aa, kaldı iki.
Hayır. İki tane baktık aşağıda temizdi. Bununla üç temiz kapı.
Yukarıda 5 tane kapı, 6 tane kapı var, 7 tane kapı var hatta. Uf, çıldıracağım. Önden gitsene. Bir şey de evet de bir şey de ya. Üf, aman. Ay düşeceğim. Anne.
Üç tane temiz, bir tane lanetli.
İnsanlar 3 kapı arasının güvenli olmadığını söylüyor. Bizde 5 tane var. Bak bir şeyin fazlası zarar. Yaptırmayın.
Nasıl açıyor? Hangisini açıyor? 1, 2, 3.
Biri açık zaten.
Tamam, iyi.
Kaldı 4.
Tamam, hangisini seçiyorsun?
2 şansımız var boş olması için. Dalga geçme. Hatta dur. 3. Bilmiyorum. 1.
Tamam, ben şuraya dikilirim. Hazırım.
Ben kurban gibi mi duruyorum ya?
Hadi, hadi.
Nereye kaçacağım?
Umarım temizdir.
Nereye kaçacağım?
Yukarı kaçarız.
Ben nereye kaçacağım?
Sen aşağı kaç, ben yukarı kaçayım.
Ben sattı. Aa.
Hadi belki temizdir. Korkutmasana beni. Uf, temiz.
Nereden biliyorsun kapının arkası var? Git bak.
Ah!
Git bak.
Kapı temiz, temiz. Temiz. Temiz.
Bir de baktın mı?
Evet.
Gelirim.
Hangisi?
Oh çıktı. Allah'ım yarabbim. Aa, kapısı açık olan yerler ne olacak?
Oralar devre dışı.
Ha. İstemiyorum ya. İstemiyorum. Anne buranın tuvaleti var burada dahil mi?
Kapalı kapılar dahil kapalı.
<laughs> Arada kapalı. Nereye gidecekse bilmiyorum.
Merdivenden aşağı düşersem ya.
Düşme. Açayım.
Bilmiyorum.
Bak oraya. Bak oraya.
Temiz temiz.
Ben niye buradayım ya?
Ne bileyim ben, beni bırakıp kaçtığından olabilir mi?
Ha.
Ay! Işık gitti, ışık gitti. Sorun yok, sakin sakin sakin. Buralar temiz, buralar temiz, yürü.
Anne arkaya düşeceğim lan.
Beni delirtmesene. Paniğe sokuyorsun.
Arkaya düşeceksin. Düş anne.
Aa!
İyilik yaramıyor kız sana.
İki tane kaldı.
Bütün evde iki kapı mı kaldı koca evde?
Aşağıda daha iki tane daha kapı var.
Hadi aşağı gidelim. Ben burayı aramak istemiyorum. Anne ikisinden biri. Bu çıktı.
İnci minci kim birinci.
Bu çıktı bu.
O mu çıktı?
Ha.
Tamam aç. Bir.
Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun?
Korktum korktum, yok bir şey yok. Temiz temiz.
Ses geliyor.
Üç.
Ne?
Üç kapı oldu. Beş oldu. Temiz. Daha bir tane lanetli kapı açtık.
Bura benim odam.
Ne olmuş?
Çekil. Önüme geçme. Sonra tava böğrüme giriyor. Önüme.
Uzaktayım.
Gir odaya git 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 odada dur git. Boş baktın sen oraya. Aa, açma ışığı ne kadar ayıp.
Işıksız hayatta girme.
Anne ben kapı açılmıyor ki benim kapım. Anne geri gider misin?
Tamam. Ne yapıyorum? Kapıyı çal demedim, aç dedim.
Ben yapmadım.
Nasıl yap? Söyle! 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 Söyle, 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 söyle!
Gelme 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 istemiyorum ben seni.
Ne demek istemiyorum?
Bu işler başıma neden geldi? Sen beni ortaya attın. Beni yem olarak kullan.
Ben seni ortaya atmadım.
Elim morardı. Mutlu musun? Kapıya vurdum.
Evdeki onca kapıdan sadece ikisi dolu çıktı. Sadece aşağısı kaldı.
Allah'ın hikmeti. Ben gitmem oraya. Tövbe gitmem. Ben oraya baktım hem de yani.
Salonla çamaşır yok. Kiler hala duruyor.
Bu beni alakadar et.
Yürü.
Ha sen zaten hiç kimse yok gibi aç kapıları böyle. Oo maşallah. İtme beni sakın itme beni.
Yürü.
Ha!
Son iki kapı.
Bak çekerim ha. Bak çekerim. Neyse. Nasıl ineyim ben şimdi buradan? Ahiret yolu gibi kapkaranlık.
İnerken ışık gelir böyle, nur ışığı yanar. Yürü. Dalga geçme benimle.
Aa!
Ne?
Anne. Bak.
Paşa o paşa.
Anne buran kapalı.
Oraya baktık, yürü.
He. Anne bak.
Hayır.
Anne.
Yürüsene.
Anne yürüme. Önüne gidelim.
Bir şey yapma.
Önce hangisini açacağız?
O zaten açık. Anne bu da kapalı.
Yine mi sayalım?
Lan bu da kapalı.
Evet.
Ben bunu ellemedim ki.
Öyle mi? 1, 2, 3.
Sen sayma.
Tamam. Ne yapıyorum?
Bu çıktı ya. Allah aşkına. Buradan bir şey çıkarsa ben ne tarafa kaçacağım? Ortaya oturup ağlayayım mı?
Önce salona bakak, ondan sonra salona kaçak.
He?
Ay, hadi.
Şurada durur musun?
Tamam.
Mümkünse dans falan et. Çıldıracağım. Salon büyük be, salonun neresine bakayım, dalga mı geçiyorsun benimle?
Yerimden kıpırdayamıyorum.
Çok yerin var gibi.
Işık yansın diye. Temiz.
Aa, temiz koca salon. Aa! Gel gel gel. Aa! Dalga mı geçiyorsun benimle?
Hiç dalga geçer gibi bir halim var mı?
Bari şuranın ışığını açayım ne olur. Ölürüm bak. Allah kitap aşkına bunun ışığı niye bu kadar uzakta ya? Millet kapının dibine koyuyor ya. Burası dedin en son. Allah ısıracağım şimdi. İçeri görüyor musun? Ben görmüyorum.
Temiz.
Anam.
Temiz. Şimdi kaldı iki kapı.
İki kapı mı? Ben orayı imkanı yok açmam. Ben bu eve taşındım taşındım orayı bir kere bile açmadım.
Emin misin?
Aç anne. O zaman açma anne.
Ne?
Allah aşkına bir şey soracağım. Niye sadece kendini güvenceye alıyorsun? Ben insan değil miyim? Orada bak.
Hayır, mesele beni bu son kapı temiz çıkması lazım.
Ha açıver. Uf, anne açılmıyor kapılar. Kapılar kütük gibi.
Bir. Söyle!